Hocam, kiracı evden çıkarken eve büyük zarar vermiş. Ev sahibi de bunu depozitodan düşmek istiyor. Buradaki hasarın tespiti, düşülecek bedelin tespiti, miktarı nasıl belirlenir?
Bu soru biraz kiralananın geri verilmesiyle ilgili. Kira sözleşmesi sona erince kiralananda oturan kiracı kiralananı başlangıçta aldığı gibi geri vermek zorunda. Şimdi kiralanan teslim edilir edilmez kirayı veren kiralanana girecek, kiralayanı kontrol edecek. Bakacak burada açık ayıplar var mı? Yani açık ayıptan kastım nedir? Kiracı kiralanana zarar vermiş mi? Hor kullanmış mı? Döşemelere zarar vermiş mi? Duvarları bozmuş mu? Kapılarda zarar var mı? Falan gibi. Bu tespit ettiği açık ayıpları derhal yazılı olarak bildirmek zorunda ki bundan sonra sorumluluğuna gitsin. Tabi bu genelde Yargıtay kararlarında hor kullanma tazminatı olarak adlandırılıyor. Burada tabi bu tazminatı talep edecek ama yani bu tazminat ödenene kadar depozitoyu alıkoyabilir ama yani sözleşmede özel bir yetki yoksa bu tarz zararlar olması halinde bunu düşebilir diye normalde depozitoyu bu şekilde alıkoyması mümkün değil.